Herkese selamlar. Spider-Man Brand New Day çekimleri devam ederken aslında yeni haberler de geliyor. Belirli söylentiler de geliyor. Ne olacağını tam bilmediğimiz durumlar da var. Ama bu videoda sizlere değineceğim. Peki ilk olarak bu filmin ismi niye Brand New Day? Şimdi şunu söyleyeyim. Brand New Day çizgi romanlarda One More Day hikayesinden hemen sonra geliyor. One More Day hikayesi neydi? Civil War'dan sonra Peter Parker'ın kimliğinin açığa çıkması ve açığa çıktıktan sonra May Hala'nın vurulup öldürülmesi anlamına geliyordu. May Hala vurulup öldürüldükten sonra Peter Parker gidip Mephisto'ya M J ile olan aşkını takas ederek May Hala'yı geri getiriyordu. Hikaye buydu. Brand New Day'de hemen bunun sonrasında geçiyor. One More Day'in ardından Peter ve M J artık evli değildir. Herkes Peter'ın kimliğini yeniden bilmez. Geçmiş olaylar kısmen yeniden yazılır. Bu dönem Spider-Man'in çizgi romanlarının yeni bir başlangıç olarak sunulur. Yeni yazar kadrosu ile farklı tonlarda hikayeler işler. Şimdi bu sebepten Brand New Day aslında tam olarak No Way Home'da olan durumun devamı, bu sebepten ismini bu koymuşlar. Bence isim konusu gerçekten doğru bir tercih Brand New Day ve belirli alakasız ama aynı zamanda Spider-Man'le de alakalı karakterler var filmde. Birincisi Scorpion, zaten direkt olarak Sinister Six'in bir karakteri, direkt olarak olan bir karakter. Ee, Michael Mando geri dönüyor, yıllar sonra geri dönüyor ve setten de fotoğraflar paylaşıldı. Bir diğeri Punisher. Punisher ve Spider-Man çizgi romanlarda ve hikayelerde yan yana gelirler. Spider-Man Daredevil'la da yan yana gelir. Punisher'ın olması da acaba Daredevil olur mu dedirtti ama muhtemelen Daredevil olmayacak. Çünkü karakter ve anlaşmalar, telif hakları tam olturamamışlar, olduramamışlar diye bir şeyler okudum. Çünkü Kingpin'in de olması güzel olurdu. New York'ta geçiyor yani Daredevil hikayesi de biliyorsunuz. Daredevil'ın da olması gerekiyordu. Ama görünen o ki pek olmayacak gibi. Bir diğeri de Hulk. Şimdi Hulk ne alaka diyeceksiniz ve şöyle de bir durum var. Profesör Hulk değil bu. Bildiğimiz aslında Savage Hulk. Yani asıl normal Hulk'tan da bir tık daha güçlü Savage Hulk olarak karşımıza çıkacak. Şimdi bu filme Hulk fazla önemli değil mi? Bu güç skalası anlamında ve birazcık da sokak hikayesi anlatılacak. Şimdi sokak hikayesi de bir tık yanlış anlaşılıyor. İlla sokak hikayesi olduğu zaman güçlü karakterler olmaz değil, olur sokak hikayelerinde ama yani Savage Hulk bir tık gereksiz de güçlü gibi görünüyor bana. Spider-Man'in Hulk'la da hikayeleri vardır, yan yana olduğu bilir onu Hulk. Hatta şöyle bir çizgi romanda geçenlerde yayınlarda da konuşurken aklıma geldiydi. Bana da söylemiştiniz, muhabbet etmiştik. Şöyle bir durum vardı. Herkes No Way Home'da unuttuğu için Peter Parker'ın gerçek kimliğini, kim olduğunu, Hulk'ın iki kişiliği vardı. Birisi Bruce Banner, bir tanesi de Hulk. Bruce Banner unutuyor ama Hulk unutmuyor. Çünkü Hulk daha aşağı bir benlik olduğu için Hulk'ın onu unutmadığı bir hikayeden ilerleyebilirler ve birazcık daha Hulk'ın konuşabildiği bir hikayeden ilerleyebilirler diyorlardı.
Çok da mantıksız değil. Çizgi romanların birisinde de buna benzer bir şey var. Zaten yapabilirler mi? Yapabilirler. Bence çok da olası bir durum. Çok da mantıksız görünmüyor. Ama Hulk'ın ortalığı birbirine kattığı bir hikayede yine şeye döneceğiz yani. Ya Sentry var. Herkes birbirine kattığını görüyor. Neler olduğunu görüyor ama ne Avengers üyesi ne başka birisi gelip Sentry'ye bir şey yapmıyor, yapamıyor ya da işte başkalarını görmüyoruz. E, aynısı yine Eternals'ta oldu. El çıktı abi, böyle de, okyanustan el çıkardılar. E, ne oldu? Nerede diğer karakterler? Bilmiyoruz. Doctor Strange nerede? Bilmiyoruz gibi oluyor. Şimdi burada da Hulk çok büyük bir tehdit. Yani ha, şehri birbirine kattığını falan görürsek e, abi birileri de gelsin bu çocuğa da bir yardım etsin, bu Spider-Man. Bu örümcek çocuğa birileri yardım etsin gibi bir durum olsun istemem. O sebepten biraz daha dengeli olmasını isterim. Yani Punisher falan bence çok okey. Yani Punisher'ın olması, Punisher ve Spider-Man arasındaki diyalogları merak ediyorum. Ve ikisi oyuncu, yani oyuncu olarak da işte gerçi karakter olarak da çok da iyi anlaşıyorlar Tom Holland'la Frank Castle'ı canlandıran Jon Bernthal. Ee, arkadaş olarak da en son Odyssey'de e, birliktelerdi, birlikte oynamışlardı. Burada da karşı karşıya oynayacaklar tekrardan. Güzel sahneleri olacağını düşünüyorum ama sadece benim Hulk kafamı karıştırıyor. Hulk'ın ne şekilde işleneceği birazcık soru işareti ama sadece bununla da bitmiyor. Hikayede farklı kötülerin olduğu, yani birazcık böyle farklı bir Sinister Six yapabilirler gibi bir imajı doğru gidiyorlar. Çünkü mister Negative'in adı geçiyordu. mister Negative oyunlarda da olan bir karakter. Önemli de bir karakter. Birazcık böyle e, insanların görmediği, insanların çok da bilmediği bir karakter. Eğer oyunlar oynamadılarsa ilk defa göreceğiz. Yani eğer mister Negative'i görürsek kimisi olacak diyor, kimisi olmayacak diyor. E, farklı kötülerin söylentileri dönüyor ama tabii bunların da ya, Octopus diyen var, Osborn diyen var ama biz Osborn'un bu evrende olmadığını zaten No Way Home'da açıklamışlardı. Yani No Way Home'da Osborn diye biri bu evrende yoktu. Yani o sebepten dolayı Osborn'un olması saçma geliyor. Hobgoblin olarak Ned'in aslında Hobgoblin'e dönüşme hikayesi var. Onu yapabilirler deniyor. Kendisi de işte iki yıl, üç yıl önce falan poz vermişti Hobgoblin'le. Acaba oraya mı bağlayacaklar diyor. Bir de yani bunlar aslında unutmuşlardı Peter'ı. Bu hikayede tekrardan, bu filmde tekrardan karşımıza çıkacaklar. Hem Zendaya'nın M J'yi hem de Ned e, belki de Hobgoblin olarak göreceğiz. Bilmiyorum tabii ki. Onun da bayağı zayıfladığını biliyoruz. Şimdi Sadie Sink çok iyi bir oyuncudur kendisi. Kim olacak? Kimi canlandıracak? Açıkçası büyük bir sürpriz. Açıklanmadı. Bununla alakalı ters köşe birkaç fikir var. Ters köşelerden birisi şu. Sadie Sink aslında hikayenin ana kötüsü. Olabilir mi? Olabilir. Bir böyle bir plot twist kafasında ana kötü yapabilirler Sadie Sink'i ve düşündüğümüz büyük bir kötü karakterin kızı ya da işte onu hapse atmış olduğu ve hapiste ölmüş olan bir karakterin kızı, böyle bir intikam hikayesi gibi yapabilirler. Şimdi böyle anlatınca basit geldiğini biliyorum ama bunu nasıl anlatacağımla alakalıdır bu durum.
Yani iyi anlatırsan yeriz, problem değil. Ama bir diğer ihtimalde ben ilk başta Sadie Sink'i gördüğüm zaman ilk söylediğim şey Gwen Stacy'ydi. Gwen Stacy artık bence üniversiteye geçildiği için olması gereken bir karakter. Artık M J zaten yapmıyorsun. Mary Jane'i değiştirdin ve Michelle Jones olarak Zendaya'yı kullandın. O da M J'di. Artık Mary Jane diye bir karakter yoksa, ki Mary Jane de olabilir Sadie Sink. Yani tam bir Mary Jane bu arada. Hem yaş olarak hem tip olarak net bir Mary Jane ama Mary Jane yapmayacaklarsa dedim ki Gwen Stacy en mantıklısı ve artık M J'den sonra Gwen Stacy aşkını görebiliriz gibi geldi bana. Şimdi Sadie Sink çok önemli bir oyuncu, önemli bir karakter. Ya Emma Stone'un e, Gwen'ini hatırlıyoruz. İyi oyuncudur Emma Stone, zaten bunu tartışmamıza gerek olduğunu düşünmüyorum. Sadie Sink de yavaş yavaş yükselen genç bir yıldız ve bence güzel bir rol onun için. Eğer Gwen olduysa umarım Gwen olmuştur. Ben Gwen'i oynamasını istiyorum. Büyük bir plot twist yapmazlarsa. Ha, bir de internette şu dolaşıyor. Burada açıklanan kötülerin ardında daha büyük başka bir karakter var. Şimdi ben bunu çok görmedim aslında ama olması gereken bir karakter olduğunu da düşünüyorum. Bunu <laughs> Riri Williams'la konuştuğunda da ben söylemiştim. Mephisto. Yani Mephisto'nun olması gerekiyor gibi geliyor bana. Çünkü Mephisto Riri Williams'a dedi ki Ironheart dizisinde seni izliyordum. Sen benim takip ettiğim zeki bir karakterdin dedi. Abi Riri Williams'ı takip eden Mephisto'nun Peter Parker'ı takip etmeme ihtimali bana mantıksız geliyor. Çünkü ikisi de M I T'de, ikisi de çok zeki. Tamam, belki Riri birazcık daha zeki Peter'a göre ama Peter'ı bilmeme ihtimali yok. Çünkü yaşı olarak yakın akranlar ve bir noktada ben Peter'ın Mephisto ile karşı karşıya geleceği bir hikaye göreceğimizi düşünüyorum. Hikaye derken bir sahne göreceğiz ve Peter bu sefer çizgi romanlara nazaran başka bir şeyini feda edebilir. Başka bir içinden başka bir şeyi bırakabilir. Belki de Spider-Man olmayı feda eder. Yani Spider-Man olmayı feda edip May Hala'yı geri getirip dördüncü filmle belki de final yapabilirler mi diye düşündüm. Ama sonra düşündüm, dedim ki ya Doomsday geliyor. Bu mümkün değil. Ya bu mümkün değil. Böyle bir şey yapamazlar herhalde. Çünkü Spider-Man en çok satan marka ve Sony aslında burada bunu yapabilme ihtimalleri şöyle var. Sony Miles'ı falan vermek istemiyor Kevin Feige'ye. Ve artık Peter'ı da bırakmak, yani Peter bırakmak demeyeyim de Peter'ın yolunu birazcık Miles'dan devam ettirmek istiyor. Sony'nin amacı bu. Çünkü Amy Pascal Kevin Feige'ye demiş ki bulaşmayın Miles'a demiş. Şimdi Spider-Man'i bir anda bitirtirler mi sanmıyorum biteceğini. Öyle bir şey düşünmüyorum ama işte burada Mephisto'yu görürsek bir şeyleri feda ettiğini bir şeyler için görmemiz lazım. Ya ben May Hala'nın geri gelme karşılığında Spider-Man olmayı feda edebileceğini düşünüyorum ama bu olursa Doomsday olmuyor. Öyle bir Arada bir durum var. Yani öyle bir şey olursa ha, Doomsday olmayacak. Şimdi Doomsday'i de birazdan konuşacağım. Nasıl bağlanır, ne olur bu hikaye, Doom görülür mü, ne olacak falan. Çünkü Doom'un burada görünmesi, Peter'ın onu gördükten sonra ulan Tony Stark değil mi bu demesi gibi belirli durumlar var. Bunu nasıl anlatırlar hala onu bilmiyoruz ama ben Mephisto'nun görüş, görüleceğini düşünüyorum bu filmde. Ama May Hala'nın geriye dönmesi karşılığında. Ya peki May Hala nasıl dönebilir? May Hala dönebilir. E, Riri getirdi arkadaşını. Geriye geldi. Yani gördük. Sahnede gördük. Peter da bir şeyleri verip bir şeyler karşılığında anlaşıp verebilir. Tamam. Ruhunu muhtemelen istiyor Mephisto. Riri'den de ruhunu istedi. Peter'dan da ruhunu artı başka bir şeyi de isteyebilir. Bilemiyoruz. Bu sebepten May Hala'nın geri dönüşü bu şekilde olabilir. Hatta yani birazcık daha böyle biz ben birazcık daha böyle teori üretirken uçuyorum ve Marvel'ın bunu yapmayacağını biliyorum ama konuşması da aşırı zevkli oluyor açıkçası. Şimdi Marvel'ın yapmak istediği temel durumu ben bilmiyorum. Siz de bilmiyorsunuz. Konuşuyoruz sadece. Ama ben Peter'ın May Hala'yı geri getirmek için ruhunu feda etmesi, ardından Doomsday'de Mephisto'ya bir çözüm bulunması, belki küçük bir sahnede Doom'un Mephisto'yla bir bağının olması gibi böyle komplike karışık şeyler bir anlatılabilirse, hikayeyi bir çözebilirlerse, bir bağlanabilirse bence yukarıya taşınacak bir hikaye görürüz. Infinity War seviyesinde olmasa da. Ama bunu Marvel yapabilir mi? Yapamaz. Yapamayacağı için bu filmde Mephisto görülmez <laughs> muhtemelen ve May Hala geri dönmez. Peter da kendi yeni kimliği ve yeni kostümüyle maceralarına devam eder gibi görünüyor. Evet, No Way Home sonrasında Peter'ın yeni kostümünü, bu kostüm gerçekten güzel bir kostüm. Kostümü de beğendim. İşte yeni bir kimlikle e, kahramanlık yapmaya devam edecek ve kendi ayakları üzerinde duran ve kira sorunu yaşayan, işte gazetecilik yapıp kendi fotoğraflarını çekmeye çalışan, aynı zamanda üniversiteye giden, hayatta kalmaya çalışan ve artık kimsenin onu tanımadığı ve kimsenin yanında olmadığı bir hikaye izleyeceğiz. Ben hem Tobey Maguire'lı hikayede hem de The Amazing Spider-Man'li hikayede bu sorunların fena anlatılmadığını düşünüyorum. Tobey de gerçekten çok iyi anlatılmıştı. Ama biz bunu Tom Holland'ın Spider-Man'inde görememiştik. Çünkü yani bir destekleyen vardı. Yani Tony Stark her şeyini yapıyordu Spider-Man'in. Her şeyini ona veriyordu. Teknolojik anlamda her şeyi yapıyorlardı. Ama şimdi yükseltip yükseltip düşürdüler ve artık Peter düştüğü yerden kendisi kalkmak zorunda. Bu da hikayenin nereye gideceğini bize gösterecek. Bakalım sizler ne düşünüyorsunuz? Hikaye sizce nasıl olacak? Çizgi romanlarda bağı nasıl olur? Bu kadrodan memnun musunuz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Bir de beğenip yorum atıp bir de arkadaşınızla paylaşırsanız bu videoyu, seviyorsa eğer Spider-Man, çok güzel olur. Ha bir de Instagram'da da içerik üretiyorum. Belki ona da bakmak istersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.